Müze Gazhane'de yirmi dokuzuncu sergimiz. İ B B Kültür ve Miras, Büyükşehir Belediyesi'nin kültür hakkı ve kent hakkı politikası gereği hem halkın kültür ve sanatla buluşmasını hem de sanatçıların bu mekanları kullanabilmesini sağlayan bir anlayışla çalışıyor. Yine çok güzel bir sergiyle kapılarımızı açıyoruz. Kadıköy'ün en güzel yerinde Müze Gazhane'de Cem Güventürk'ün çizgisi ve onun dünyasıyla buluşuyoruz. Begüm Güney'in de burada çok güzel bir küratörlüğü var, kürasyonu var. İstanbullular için hoş bir ortamda hoş bir sergi olacak. Bir sürede devam edecek burada Nisan ayına kadar. Tüm sanatseverleri, gazhane severleri bekliyoruz.
Sergi hazırlanmasıyla yani tamamı bir buçuk sene kadar sürdü. Eee, teması şuradan yola çıkıyor. Aslında ben eee karikatüristlikten gelme bir sanatçıyım. Eee, ve konularımda böyle sık sık insana dair şeyleri, o işte anlam arayışını, işte varoluşsal sıkıntıları falan böyle işlemeyi eee, her zaman çok sevdim. Eee, Ay Güneş Ay'da da biraz aslında böyle eee, bu varoluşla artık modern insanın tanımlamaya çalıştığı eee, bazı olgular var. İşte eee, burçlar, işte gezegenlerin dizilimi, işte güneş ışıklarının e, ne açıyla geldiği, işte ayın duruşu falan gibi. E, o yüzden e, bu bayağıdır ilgimi çeken bir konuydu zaten ve e, başta ben bunu aslında bir çizgi roman, uzun bir çizgi roman e, planıyla yola çıktım ama daha sonra sergiyle e, daha iyi ifade edebileceğimi düşündüm. E, çünkü çok daha fazla enstrümanınız var. Yani işte heykeller kullanabiliyorsunuz, bir enstalatif şeyler yapabiliyorsunuz, tuvalleriniz var, kağıtlarınız var. Ee, o anlamda bir sergiye dönüştü ve e, beni çok memnun eden, çok mutlu eden e, bir sergi oldu ve on üç Nisan'a kadar da Müze Gazhane'de ziyaret edilebilecek.
Serginin kürasyon süreci özellikle Müze Gazhane'deki L binasının seçiminden hemen sonra başladı. E, Cem'in yaklaşık bir buçuk seneye yayılan bu üretim süreci e, serginin adını da taşı, adının da özellikle aslında referans verdiği zamanın döngüselliğine dair Ay, Güneş ve Ay e, başlığı altında e, mekanla muhteşem bir şekilde özdeşleşti.